Merhaba dostlar. Bu videoda sizlerin de isminden anladığınız üzere şu sıralar pek ünlü olan Pokemon'u inceleyeceğiz. Hep birlikte bu Pokemon nedir, ne zaman ve nasıl ortaya çıkmıştır, ek olarak da ne tür sorunlara yol açmıştır gibi sorulara cevap vereceğiz. Öncelikle Pokemon Go oyununu temel almayacağımızdan bahsetmek isterim. Çünkü bu sefer önceki Pokemon oyunlarına, animelerine ve mangalarına ayıp etmiş oluruz. Hadi gecikmeden başlayalım. Pokemon'un ilk ortaya çıkışı 1996 yılında Japonya'da doğal olarak Japon bir oyun yapımcısı olan Satoshi Tagiri tarafından Pokemon adlı bir Game Boy oyunu yapılmasıyla başladı. Pokemon isminin nereden geldiğini soracak olursak, Pokemon'un anime serisinin Japonya'daki isminin kısaltmasıdır. Japonya'da Poketto Monsuta adlı denilen ve Türkçe'de cep canavarı anlamına gelen bu isim, iki kelimenin bir kısmını alarak Pokemon olarak kısaltılmıştır. Oyunun konseptine, yani konusuna gelecek olursak çok ilginç bir hikayeyle olmuştur. Oyunun yapımcısı olan Satoshi Tajiri'nin çocukluk hobilerinin başında böcek toplamak gelmektedir ve bu oyun o hobilerinin bir tecellisidir aslında. Oyundaki temel amaç mangalarda da olduğu gibi en başarılı Pokemon eğitmeni olmak ve tüm Pokemon'ları yakalayıp Pokédex'i tamamlamaktır. Fakat benim size ekstra olarak bahsetmek istediğim bir konu daha var. O da Pokemon'un aldığı ağır eleştiriler. Pokemon şiddet yapısı ve Pokemon evriminin İncil'deki yaratılış öğretisine ters düştüğünden dolayı bazı Hristiyanlar tarafından eleştirilmiştir. Ancak Vatikan yaptığı açıklamada Pokemon'un tamamıyla hayal ürünü olduğunu ve değerlere zarar vermediğini açıklamıştır. 1999'da 9 yaşlarında iki çocuk Pokemon oyun kartlarının kendilerini kumara alıştırdığı gerekçesiyle Nintendo'ya dava açmıştır. 2001'de Pokemon oyunları ve kartları Suudi Arabistan'da yasaklanmıştır. Sebebi ise kart oyunlarında yer alan altı uçlu yıldızın Siyonizmi, haçların Hristiyanlığı, üçgenlerin ise Masonluğu temsil ettiği iddiası ve kart oyununun İslam'da sakıncalı olan kumara benzemesidir. Pokemon ayrıca materyalizmi destekleyen olguları sebebiyle de eleştirilmektedir. 16 Aralık 1997'de 635 Japon çocuk epilepsi krizleri nedeniyle hastanelik olmuştur. Sebebi ise Pokemon'un Deno Senshi Porygon isimli bölümüdür. Bu bölümde patlama sonucu mavi ve kırmızı parlak ışıklar saniyede birkaç defa değişerek görünmüştür. Araştırmalara göre bu tür ışık efektleri daha önce epilepsi krizi geçmiş olmayanlarda bile krize sebep olabilmektedir. Bu televizyon kazası Pokemon parodilerinde sıkça kullanılmıştır. Örneğin The Simpsons dizisinin 30 Minutes Over Tokyo ve South Park dizisinin Çin Pokemon bölümünde, ayrıca Pokemon animelerinin bazı bölümleri çeşitli sebeplerle yasaklanmıştır. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere.